Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette arka sokakların önde olduğunu görüyoruz. Zaten tek dizi vardı. Başlayacak olursak arka sokaklar reytingleri görüldüğü gibi dizi üç seksen iki total iki otuz altı A B, A B C birde ise iki doksan dokuz oran elde ettiğini görüyoruz. Önceki haftaya göre A B grubu haricinde düşüş yaşamış. Tabii ki önceki hafta desek de dizi iki hafta önce ekrana gelmişti. Bir haftalık verilen ara diziyi etkilemiş görünüyor. Dizi düşüşlerle birlikte on sekizinci sezonunu tamamladı. MasterChef oranları da gelmedi. Dün dört bandında oranlar görmüştük. Bugün de belki o seviyede oranlar gelmiştir. Gelince yorumlarda paylaşacağım. Esaret ise haftayı bir on dokuz ile kapattı. Dizi açısından bu hafta genel olarak bir on beş bir on seviyelerine gidip geldi. Klasik bir kapanış yaptığını söyleyebiliriz. Kan Çiçekleri ise yine hafta içindeki oranlarını koruduğunu söyleyebiliriz. sıfır kırk iki ile başlamış. Ara ara sıfır elli görmüştü ama genel olarak sıfır kırk seviyelerindeydi Pro dizi. Rüzgarlı Tepe ise haftayı iyi bir kapanış yaptı. Haftayı da kapattı. Sezonu da kapattı. İlk sezonu açısından iyi bir kapanış geldi. bir kırk dört reytingde totalde on beşinci sırada yer alıyor. Bakalım diğer sezonları nasıl olacak dizinin. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.